Yem üretiminde çekiçli değirmenin önemi oldukça büyüktür. Çekiçli değirmenler, yem üretim sürecinde çeşitli hammaddelerin öğütülmesinde kullanılır ve bu sayede hayvanların beslenme ihtiyaçlarına uygun yemler elde edilir. İşte çekiçli değirmenlerin yem üretimindeki bazı önemli avantajları. Hammadde öğütme. Çekiçli değirmenler, tahıl, mısır, soya, arpa gibi yem hammaddelerini öğütmek için kullanılır. Bu hammaddelerin küçük parçacıklara ayrılması, hayvanların sindirim sistemleri için daha uygun hale getirilmesini sağlar. Homojenlik, yem hammaddelerinin ince ve homojen bir şekilde öğütülmesi, yem karışımlarının homojen olmasını sağlar. Bu durum, hayvanların her öğünde dengeli ve tutarlı bir besin almasını sağlar. Verimlilik, çekiçli değirmenler, yüksek kapasiteleri ve hızlı çalışma prensipleri ile büyük miktarda yemin kısa sürede işlenmesini sağlar. Bu da yem üretim süreci